Ne ekersen onu biçersin tarzında. Şimdi eğer pozitif düşünceye sahipsen, pozitif davranışa sahipsen bu da sana ta- tekrar pozitif olarak geri dönüyor. Yani hangi frekanstaysan, hangi dalgayı kullanıyorsan bu sefer o dalgadaki şeyleri sana doğru, kendine doğru çekiyorsun. Hani bazen bir olay yaşanır, ondan sonra denir ki niye ben, niye hep bana bunlar oluyor? Ya da niye ben hep bunları yaşıyorum? Ya da niye hep böyle şeyler benim başıma geliyor? Şimdi bu soruyu sorduğumuzda bunun zaten sorunun da şeyi bir suçlama sorusu. Niye? Hüseyin sağ ol, teşekkürler. Yani soruyu sorduğumuzda sanki bir suçluyu arar gibi soruyoruz. Bu da ister istemez suçluyu bize, o enerjinin tekrar bize akımı oluyor. O yüzden de e, sorunun şekli bile burada önemli. İlkay merhaba, hoş geldin. Yani burada yapılması gereken kuantum bazında baktığımızda, pozitif anlamda baktığımızda niye hep bunlar benim başıma geliyor değil de ben bu yaşadıklarımdan nasıl bir e, ne öğreti çıkarabilirim, nasıl bir ders alabilirim ya da bu olayın bana vermek istediği sinyal ne? Bu e, iki ya dün bir olay yaşadık, devamlı bir şeyler gözümüze çarpıyordu. Yani devamlı aynı şekilde ya sözlü olarak ya şekil olarak bir şeyler devamlı kendisini tekrarlayıp duruyordu. E, üç dört defa tekrarlandı. Sonra dedik ki bunun altında yatan amaç ne? Bu niyet ne? Yani bu bize vermek istediği sinyal ne diye baktık. Gerçekten aradığımız, düşüncede aradığımız bir olayın oradaki cevabını bulduk. O yüzden bunları bilinçli bir şekilde getirip, bilinçli bir şekilde algıladığımızda gerçekten sorunun karşılığında bazen böylece bulabiliyoruz ya da çözümün bulabiliyoruz ya da ne bileyim problemin çözümünü bulabiliyoruz. O yüzden buradaki gerekli olan şey de dikkatli bir şekilde kendimizi algılamamız, bilinçli bir şekilde kendimizi algılamamız. Yani tekrar şeye gelecek olursak rezonans yasasına, çekim yasasına, yani gönderdiğimiz her enerji ister istemez bize herhangi bir şekilde geri geliyor. Ama bu herhangi bir şekilde de gönderildiği şekilde. Diyelim ki e, niyet iyi ise, güzel bir şekilde gönderiliyorsa o tekrar kendisini güzel bir şekilde size yansıtacaktır. Ama diğer taraftan kullandığımız cümlelerden bahsettik, kelimelerden bahsettik. Böyle kelimeleri kullanırsak o da tekrar negatif bir şekilde bize kendisini gösterecektir. O yüzden buradaki kullanılan, kuantum bazında kullanılan e, frekansın, dalganın önemi.
Bunu fark etmek, bunu algılamak, bu yönde de hareket etmek. Böyle olunca da enerji, sevgi enerjisi dedik, şifa verici bir enerji. Bunun karşıtı olan enerji de kin, nefrette ister istemez derin yaralar e, yaratan ya da hastalıklar yaratan bir enerji. İyi akşamlar Ayşe, hoş geldin. Böyle olunca da eğer belirli bir yaşam tarzımız varsa ve belirli bir yaşam diliminde yaşıyorsak o zaman neden kendimizi bilinçli bir şekilde pozitif yöne çevirmeyelim? Neden bu güzel varlıklar olarak bu güzel yaşamın bu güzel tadına varmayalım? Diğer taraftan arabesk bir düşünceyi yaşayabilirsin. Ne bileyim, kendini devamlı suçlayabilirsin, çevreni suçlayabilirsin, yaradanı suçlayabilirsin, herkesi suçlayabilirsin. Bu sana kat kat geri gelir. Diğer taraftan da ben bugünden itibaren düşüncemde nasıl bir değişim yapabilirim? Bugünden itibaren nasıl pozitif düşünebilirim? Nasıl bir pozitif duruşa sahip olabilirim? Ve o yönde de hareket ederse ister istemez yaşadığımız olaylar, karşımıza çıkacak kişiler her ne olursa bu yönde pozitif olacaktır. Ee, şaman şeyinde şöyle baktığımızda, bu da aşağı yukarı zaten çalışmalar çok birbirine bağlı, iç içe giriyor. Diyor ki mesela eğer bir yılan ısırdıysa, zehirli bir yılan seni ısırdıysa diyor, yapacağın ilk iş hemen acil gidip e, bir doktor yardım alman. Ve bunu aldıktan sonra da diyor sorgulaman gereken şey yılan tarafından ısırılmayın, ısırılmanın altında yatan niyet. Yani buna kuantum çapında baktığımızda o yılanın gelip de seni ısırmasının sana vermek istediği bir niyet olduğunu. Hani dedik ya ilk başta hiçbir şey boş değildir. Yaşadığımız her şeyin yüzde yüz altında yatan bir esans vardır. Bize verilmek istenen ders vardır. Bunu çıkardığımızda ister istemez oradan aldığımız dersle kendimizin yaşamını daha verimli hale getirebiliriz. Kaliteli hale getirebiliriz. Böyle olursa. Ama diğer taraftan her şeyde bir sorgulam, e, sorumlu kişi ararsak, neden bu benim başıma geldi, neden hep ben bunları yaşıyorum diye böyle bir soru evrene sorduğumuzda ister istemez birilerini, evreni suçluyu, suçlu durumuna sokuyoruz. Bu da tabii diğer taraftan akımda da aynı şekilde bize tekrar yansıyor. O yüzden düşüncenin, yine geldik düşünceye, enerji bakımından ne kadar saf olursa, saf dediğim buradaki yani içindeki niyetin güzel olması, içindeki düşüncenin güzel olması, e, Einstein'ın sözünde söylediğimiz gibi, yani o gönderdiğimiz enerjinin tekrar bize güzel bir şekilde yansımasını istiyorsak o yönde de güzel düşünülmesi bu.